Lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Sayın Genel Başkanım, Genel Kurula hitaba başlamadan önce İyi Parti ailesine katılmak için bugün aramızda bulunan iki dünya şampiyonluğu olan ilk kadın tekvandocu, beş Avrupa şampiyonluğu bulunan Grand Slam şampiyonu olan ilk Türk kadın sporcu ünvanına sahip 2018 yılında Dünya Tekvando Federasyonu tarafından yılın kadın sporcusu seçilerek göğsümüzü kabartan, milletimizi gururlandıran çok kıymetli sporcumuz, kızımız, yüz akımız, gençlerimize örnek olan İrem Yaman'ı Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener tarafından rozet takılmak üzere kürsüye davet ediyorum. Ya hoşuma Şöyle bir elini kaldırayım gel. Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerim. Öncelikle sizlerin huzurunda e, türlü zorluklarla beni bugünlere getiren fikri hür, vicdanı hür, üç evlat yetiştiren <laughs> canım anneme ve babama teşekkür etmek isterim. <laughs> Kendi ülkemde insan olarak değer görememekten, adaletsizlikten, baskılardan, kalıplardan, kutuplaşmalardan, ayrımcılıklardan. Üstüne üstlük hakaretlerden her geçen gün akılımızla alay edilmesinden tüm gençler ve bu ülkede yaşayan her bir vatandaş gibi ben de şikayetçiyim. Ancak zaman şikayet etmenin yanı sıra mücadele etme zamanıdır. Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Ey Türk gençliği işte bu durum ve şartlar içinde bile asıl görevin Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini korumaktır. Gereksinim duyduğun güç damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ben de bu mücadelenin bir parçası olmaktan ve iyiler harekatına katılmaktan dolayı mutluyum, gururluyum. İnanıyorum az kaldı. İyiler daima kazanacak. Teşekkür ederim. Sağ Teşekkür ederim. Sağ Hayırlı uğurlu olsun. Ama İrem kızım bir şey dedi. Bize gıcıklık yapanların gözünden kulağından kaçmasın. İyiler harekatına dedi. <laughs> evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, sevgili gençler ve bugün burada sansüre hayır demek için Grup toplantımızın özel konu olan kıymetli basın mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. AK Parti iktidarının beceriksiz ellerinde bugün maalesef gittikçe daha da derinleşen bir devlet krizinin tam ortasındayız. Bugün Türkiye'de özgürlüğü, hakkı ve vicdanı mumla atıyorlar. Bugün Türkiye'de hukuku ve adaleti kirli emellere alet ediyorlar. Bugün Türkiye'de kadınları sahipsiz bırakmaya çalışıyorlar. Bugün Türkiye'de bir kadını, bir evladı, acısı hala yüreğimizde sızlayan pınar kızımızı vahşice aramızdan alan bir katile haksız tahrik indirimi uyguluyorlar. Yani bugün Türkiye'de bir psikopatın 14 yıl sonra sokaklarımızda gezebilmesine göz yumuyorlar. Kadın katillerine cesaret veriyorlar. Sapıkları yüreklendiriyorlar. Yuh olsun, yazıklar olsun hepsine. Türk yargısı için, Türk yargısı için utanç vesikası olarak anılacak bu kararda onayı olan imzası bulunan herkesi bugün Allah'a havale ediyorum ama yarın iki elimde yakalarında olacak. Umarım bir gün umarım bir gün bu katillerin bu vicdansızların bu psikopatların sadece başkalarının çocuklarını kardeşlerini eşlerini değil bu karara imza atanlar size sesleniyorum. Sizin de çocuğunuzu, kardeşinizi, eşinizi bulabileceğinin farkına varırsınız. Umarım bir gün o adalet terazisinin size de lazım olabileceğinin farkına varırsınız. Umarım bir gün girdiğiniz vebalin, aldığınız ahın bu dünyadan sonra bir de ahiretin olduğu gerçeğinin farkına varırsınız. Değerli kadınlar, biz yıllardır bir hak, bir yaşam ve bir özgürlük mücadelesi veriyoruz. Bu mücadelede hakkımıza girmek istediler. Sesimizi kısmak istediler. Yolumuzu kesmek istediler ama başaramadılar. Bizi yok sayarak unutturacaklarını sandılar. Bizi yaralayarak bastıracaklarını sandılar. Bizi öldürerek eksilteceklerini sandılar ama çok yanıldılar. Çünkü her ne kadar iktidar kadınları her fırsatta hor görse de bu kirli zihniyete her fırsatta yol verse de kadınlara yönelen şiddete her fırsatta göz yumsa da biz biliyoruz ki artık günleri sayılı. Çok yorulduk, çok yara aldık, çok can kaybettik ama artık çok az kaldı. O sandık gelecek ve bu kirli zihniyet çekip gidecek. İşte o gün geldiğinde işte o gün geldiğinde yaralarımızı birlikte saracağız. Adaleti, özgürlüğü ve güveni birlikte sağlayacağız. Ölümleri, tacizleri, tecavüzleri değil, artık İrem gibi, İrem kızımız gibi kadınlarımızın başarılarını konuşacağız. İyi parti iktidarında İstanbul Sözleşmesi yeniden yaşatacak. Kadınlar yeniden konuşacak. Milletimiz yeniden huzur bulacak. Emin olun çok az kaldı.